Şu an bu projenin en gösterişli alanındayım. Misafir tuvaleti. Burada çok özel seramikler ve uygulamalar kullanıldı. Aslında projede duvarlar için özel bir seramik seçilmişti. Fakat bu seramik artık üretimden kaldırıldığı için mecbur ithal boyayla o seramiğe benzer bir etki yaratmaya çalıştık. Arkamdaki duvarda aslında lavabo duvarı. Burada lavabomuz yer alacak. Böyle seramikten bir bloğumuz var. Hemen arkasında da çok özel burada damla gibi bir aynamız ve onun arkasında da böyle 3 boyutlu değişik bir seramiğimiz var. Bu tarafta klozet alanı. Klozet alanının arkasında da biraz daha farklı, yine kendi içerisinde böyle parlaklığı olan, farklı renklerden oluşan başka bir seramiğimiz var. Kapının arkasında da yine burada bir depolama alanı oluşturmuş olduk. Buranın da aslında içinde dolap olacak fakat bakıldığı zaman yine kapakları dolabın ithal boya olacak. Sanki dolap yokmuşçasına burada bir duvar gibi bir efekt vermeyi düşünüyoruz. Gizli bir dolap alanı olmuş oldu.